Örneğin Hatay'da Hatay'da yaş meyve sebze ihracatçılarımızın sorunlarını dinledik.
Hepsini toparlıyorsunuz aslında.
Ulaşım sektörünün sorunlarını dinledik. Ee, e, evet, evet.
Tüm sektör paydaşlarıyla bir aradasınız.
Her yer. seksen bir ili dolaşacağız.
Dolaşacaksınız. Peki biz de takip edeceğiz.
Evet.
Takipçiniz olacağız.
Evet, sağ olun.
Çok teşekkürler Mehmet Akif Bey.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Çok güzel bir program oldu.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, Mehmet Akif Hamza Çebi stüdyo konuğumuzdu. Şimdi Emrah Lafçı'ya gidiyoruz. Enflasyonu konuşmaya devam ediyoruz. Çünkü pazartesi günü yarın Mart ayı enflasyonu verisini karşılayacağız. Ee, TÜİK açıklayacak, Türkiye İstatistik Kurumu. Emrah Lafçı bizimle. Sayın Lafçı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Naz Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. Şimdi e, enflasyonu konuşuyoruz çünkü enflasyon oranı e, Eylül ayı itibariyle bombanın pimi adeta çekildi. Üretici fiyatlarındaki artış yüzde altmış beşi buldu. Bu çok ciddi bir e, artış. Sizden e, pazartesi gelecek veriyle alakalı beklentilerinizi alalım, öyle başlayalım programa.
Şimdi maalesef Türkiye'nin en e, yakıcı ekonomik problemi enflasyondur. Bu bugünün meselesi değil, Türkiye'nin e, kadim bir enflasyon problemi var. Maalesef bu konuyu iktidarlar ciddiye almadığı anda da bu canavar hortluyor ve hortladıktan sonra tekrar bunu e, çıktığı yere e, koymak çok zor oluyor. E, fakat maalesef e, AK Parti iktidarı tarafından enflasyon özellikle son dönemde yeteri kadar ciddiye alınmadı. Halledilebilir bir şey olarak görüldü. Özellikle e, ne amaca hizmet ettiği belli olmayan bir para politikası uyguluyoruz. İzleyicilerimiz açısından belki açmakta fayda var. Az önce Sayın Hamza Çebi de e, anlattı biraz. E, normalde olmaması gereken bir hal var şu anda Türkiye'nin başında. Bu da çok yüksek enflasyon var, çok düşük faiz var. Böyle olmaz. E, normalde insanlar, vatandaşlarımız, e, tasarruf sahipleri ellerine geçirdikleri paraları tasarruf etmek için buna değecek bir faiz isterler. Siz de kendinizden pay biçin. E, bir mal alacaksınız. Bugün alıyorsunuz malı yüz liraya, bir sene sonra alıyorsunuz yüz elli liraya. yüzde elli enflasyon var. Ama bankaya gidiyorsunuz, banka size diyor ki sizin o yüz, yüz liranıza en fazla yüzde on yedi faiz veririm, yüz on yedi lira oluyor paranız. E şimdi harcar mısınız? Bir sene sonraya mı bırakırsınız? Tasarruf mu edersiniz? Tasarruf edemezsiniz, etmiyorsunuz. Ve e, bir takım ekonomiyi bozucu tasarruf yöntemlerine yönelirsiniz. Bunların en başında da döviz gelir Naz Hanım. Eğer faiz sizi korumuyorsa döviz sizi korur, altın korur, yeri gelir gayrimenkul korur. E şimdi hal böyleyken siz vatandaşı bu kadar dövize yönlendirirseniz Dövizde ne olur? Yükselir. Bir şey arz talep dengesi döviz piyasasında da geçerli doğal olarak. E, talebi arttığı zaman onun fiyatı da yükselir. E şimdi Türkiye'de e, özellikle iki bin yirmi bir yılının son çeyreğinde, yani Eylül iki bin yirmi bir ile Aralık iki bin yirmi Aralık iki bin yirmi bir arasında maalesef e, özellikle Sayın Erdoğan'ın düşük faiz takıntısı sonucu vatandaşlarımız dolarize olmuştur. Dolar fiyatı da çok inanılmaz bir hızda, her gün bir lira dolar yükseliyordu hatırlarsınız. on yedi lira on yedi buçuk lira kadar neredeyse çıktık ve şu e, çok temel bir matematik aslında, bu göz göre göre yapıldı. Türkiye enerjide ve diğer bir takım ürünlerde, özellikle aramalında ithalata bağımlı. Ve eğer siz ithalat, ithalat gerçekleştirirken paranız değer kaybederse o zaman aldığınız mallar da pahalılaşır. Yani bunu konuşmak için, bunu bilmek için, buna çözüm üretmek için iktisatçı olmaya da gerek yok, ekonomist olmaya da gerek yok. Dört işlem bilmek bunun yapılmaması gereken bir şey olduğunu bize söylüyor zaten. E şimdi kur buralara gitmişken doğal olarak da iki bin yirmi ikinin iki bin yirmi birin sonunda Aralık'ta yüzde on neredeyse enflasyon geldi bir ayda. iki bin yirmi ikinin Ocak'ta yine yüzde ona yakın enflasyon gördük. Dolayısıyla iki ayda topladığımızda zaten yüzde yirmi oldu. Geçen ayda yüzde beşe yakın geldi. Şimdi bu ayda e, pazartesi günü açıklanacak en az altı ile yedi arasında, aylık söylüyorum, yüzde altı ile yedi arasında bir enflasyon gelecek. Bu da bizi yüzde elli beşlere yakın olan yıllık enflasyon rakamımızı yüzde altmış altmış beş arasına çekecek. Bunlar çok fahiş rakamlar. Bunlar normalde dünyanın görmediği rakamlar. Bizim de alışık olmadığımız rakamlar. yirmi senedir böyle bir enflasyon rakamı yoktu. Fakat Naz Hanım şunu söyleyelim. Ben şimdi bunları anlattım da bunlar işin teknik ve ekonomik konusu. Zaten Sayın Hamza Çebi de üç aşağı beş yukarı benzer şeyleri anlattı. Bugün siz İktidar Partisi'nden değil de Cumhuriyet Halk Partisi değil, e, İYİ Parti'den bir konuk çağırsaydınız ya da e, Gelecek Partisi'nden, Deva Partisi'nden de bir konuk çağırsaydınız ya da benden başka bu işlerde biraz kafa yormuş bir ekonomist de çağırsaydınız temel meselelerde aynı şeyleri size söyleyecekti. Çünkü doğru o kadar sarih ve o kadar net ki ve biz yanlışı o kadar apaçık yapıyoruz ki şu anda AK Parti dışında, A K P dışında iktidara kim gelirse gelsin zaten ekonomik anlamda nefes aldıracaktır. Bu kime hizmet ettiği, ne idüğü belirsiz e, politikalar ortadan kalktığı anda.
Evet.
Ondan sonra işte e, efendim bulutmuş, dört G'ymiş, beş G'ymiş, e, işte startup ekonomisiymiş. Bunlar işin ince ayarı. Bunlar da tabii ki farklılaşabilir partiler ya da kişiler, görüşler. Ama şu anda bir faizin enflasyonun sebebi olduğuna ilişkin bir inanç ne Türkiye'de Erdoğan dışında kimsede vardır ne de dünyada vardır.
Evet, e, Sayın Lafçı, e, pardon sözünüzü kesiyorum ama şimdi enflasyonu konuşurken enflasyon nasıl dizginlenecek onu da konuşmak lazım.
Biz iki bin yirmi iki yılında buyurun.
Çünkü dünyada enflasyonu düşürmek için ülkeler sıkı bir e, maliye politikası uyguluyorlar. Sıkı bir para politikasıyla birlikte. Şimdi Türkiye'de bize dönüp baktığımız zaman maliye politikası felç. E, zaten artık e, para politikamız da yok. Peki enflasyonu ne dizginleyecek sizce? Yani bu depo baskınları, işte e, bir takım açıklanan işte e, sosyal platformlar, fiyatları karşılaştıran bu tarz şeyler sizce fiyatları dizginler mi? Son günlerde K D V indirimlerini gördük.
Şimdi dizginleyemez. Dizginlese şimdiye kadar dizginlerdi. Bugüne kadar yapıldı bunlar. Ee, zaman zaman biliyorsunuz işte varlık kuyrukları vardı bir ara. Tanzim satışlar vardı. İşte enflasyon çok yükseldiğinde hal yasası ortaya çıkıyor sürekli. İşte efendim yok e, dört tane beş tane market ismi sayılıyor. O marketlerin yaptığı zamlardan dolayı K D V'lerdeki indirimleri fiyatlarına yansıtmamalarından dolayı vesaire vesaire böyle enflasyonun bir takım sebepleri ortaya atılıyor ama bunların hiçbiri gerçekle uzaktan yakından alakası yok. Bakın hiç lafı dolandırmaya gerek yok. Bugün Türkiye'nin yaşadığı ekonomik sıkıntıların temel sebebi bir garabet olan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir.
Hı hı.
Ne zaman ki e, bir denge mekanizmaları tamamen ortadan kalktı, yasama, yürütme, yargı, güçler ayrılığı tamamen ortadan kalktı. Hiçbir iktidarı denetleyecek hiçbir mekanizma kalmadı. Sadece yasama, yürütme, yargı değil, bunun yanında çok ciddi bizim bağımsız, özerk ve belli yerlerde fren koyan kurumlarımız vardı. Merkez Bankası gibi, B D D K gibi. Bunlar hep iktidarın kendi ekonomi politikasını, hatta bir adım daha ileri gideyim, kamu bankaları. Kamu bankaları da şu anda iktidar politikası neyse onun değirmenine sürekli su taşıyıp sürekli görev zararlarıyla, kitler benzer şekilde. E, dolayısıyla bu denge mekanizmalarının ortaya, ortadan kalkması, yoksa bilmiyor mu o kurumlar? Yapabilecek olsa, ellerinde güç olsa yapabilirler. Ama şu anda bakın bu bir ekonomi meselesi değil dediğim gibi. Yargı da aynı şekilde. Yani bu güçler ayrılığı. Şimdi mesela düşünün. Bir Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu. Konuyu çok dağıtmak istemiyorum ama Anayasa Mahkemesi. Bunlar Cumhurbaşkanı tarafından atanıyor. Ve tek yetkili Türkiye'de Cumhurbaşkanı. Dolayısıyla bunların hepsini üst üste koyduğumuz zaman enflasyon nasıl düşer sorusunun cevabı zaten çok net. Enflasyonu düşürmek için enflasyonu düşürücü politikalar uygulamanız lazım. Ve bu da dünyada herkes tarafından bilinir. Fakat bunları niye uygulayamıyoruz sorusunu sormak lazım. Bir adım geri çekilmek lazım. O da işte maalesef içinde bulunduğumuz siyasal sistem, ekonomik sistem değil. Ve dikkat edin, problemlerimiz makroekonomik Rakamlara da baktığınızda iki bin on sekiz yazından sonra iyice tepe taklak aşağı doğru gittik. iki bin on üç iki bin on dörtte başlayan problemli gidişat iki bin on sekizden sonra iyice, e, bizim hiç istemediğimiz yerlere gitti. Şu anda bakın asgari ücret bir tarafta, marketlerdeki fiyatlar bir tarafta, açlık sınırı bir tarafta. Açlık sınırının altında asgari ücret olur mu? Bugün asgari ücrete zam meselesi, e, kamu tarafından sübvanse edilemiyor. Niye? Çünkü hazine kaynaklarını kullanmak bir tercih meselesidir. Siz ekonomi politikası uygulayanlar olarak eğer tercihinizi faizlerin kompanse edilmesi için, o kur korumalı mevduattan bahsediyorum, kullanırsanız, vatandaş için kullanmazsanız işte böyle sonuçlarla karşı karşıya kalırsınız.
Hı hı. Evet Sayın Lafçı, riyakat ortadan kalkınca belki itaat edecek insanlar kurumların başına getiriliyor. Zaten e, biz bu rejimin tahribatını hukuk alanında gördük. İşte demokrasi alanında yaşadık ama sizin gibi iktisatçılar bunu iki bin on sekiz yılında ekonomiye en büyük zararının olacağını söylemişlerdi. Ama e, şimdi yaşadığımız belki de bu ekonomik e, kriz, ekonomik buhran, bu tek adam rejiminin bize yansımalarını en derinden hissettiğimiz nokta olabilir. Çok teşekkürler e, programa katkılarınız için. Bugün kısa yaptık, kusura bakmayın. Bir sonraki programda uzun uzun konuşuruz umarım ekonomideki problemleri.
Estağfurullah. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun. Evet değerli izleyenler, bugünlük parantezin sonuna geldik. Ekonomide neler oluyor? Finansal piyasalar.